Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Allahu ekber. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, şimdi şöyle bir soru soralım. Bir insan özürlüdür. Özrü kesiliyor. Başka abdesti bozan bir durumdan dolayı abdest alıyor. Bu abdest aldıktan sonra özrü yine meydana çıkarsa ne olur? İşte bu durumda olan kimsenin abdesti bozulmuş olur. Yeniden abdest alması gerekir. Peki neden? Özürlüydü. Hayır. Neden şudur? Çünkü önce ne vardı? Abdesti, önceki almış olduğu bu abdest bir özür sebebiyle değildi. Çünkü özürü kesilmişti. Fakat özrü kesilmediği halde vakit içinde özründen, bak dikkat ediniz, ne içinden? Vakit içinde özründen veya başka bir abdestsizlik halinden dolayı abdest alır da o vakit içinde özür meydana çıkarsa işte onun abdesti ne yapmaz? Bozulmaz. Peki neden o bozulmaz? Çünkü onun almış olduğu bu abdest niçindir? Hem özrü içindir hem de diğer abdestsizlik hali için alınmış sayılır. Evet, bir başka özürlü durumda özürlü biri var. Bu özürlü kimse eğer oturma halinde, secde yerine işaretle namaz kılma halinde bu özrün çıkış yolunu rahatlıkla tıkayabilmek gibi bir yolla başvuruyorsa, özrün ortaya çıkmasına da engel olabiliyor ise o kimse özürlü sayılır mı? Hayır. O kimse artık özürlü sayılmaz. Bu durumda olan bir kimse abdest aldıktan sonra özrü meydana çıksa o abdestle namaz kılabilir mi? Hayır, o abdestle namaz kılamaz. Şart neydi? Oturma, secde yerine işaret olan, önden çıkış veya arkadan çıkış her neyse veya özrün çıktığı yer ise ve bunu da tıkayabiliyorsa işte tampon yapıyor ve benzeri yollarla özrün ortaya çıkmasına engel olduğu için artık özürlü sayılmayacağını bilelim. Bir diğer önemli husus nedir? Özürlü kimsenin özründen dolayı çamaşırına pislik bulaşsa, bu çamaşırına bulaşan pislikten dolayı namaz kılabilir mi? Bu şekilde namaz kılar ise bu namazın sıhhatine engel olur mu? Değerli kardeşlerim, özürlü kimsenin özründen dolayı çamaşırına bulaşan pislikler özür devam ettikçe, dikkat edelim neymiş? Anahtar kelimemiz özür devam ettikçe namazın sıhhatine engel olmaz. Peki bu engel, namaza engel olan ölçü miktarı taşmışsa da mı aynıdır? Evet. Namaza engel olan ölçü miktarını taşmış olsalar bile namaza engel sayılmazlar. Ama şöyle bir şey var. Nedir? Eğer bu pislikler tekrar çamaşırına dokunmayacaklarsa o zaman onları ne yapmak gerekir? Onları yıkamak gerekiyor. Gördüğümüz üzere dini İslam-ı mübin bir kolaylık dinidir. Özürlüler için her yönden ne yapmıştır? Kolaylık gösterilmiştir. Yani bir kaçışımız olmayacaktır.